Çok güzel. Çok da güzel.
Bu yarışmaya gelen köpek değil mi bu?
Bugün Aksaray'dayız.
Tamam abi, haberleşiriz.
Aksaray Dernek Başkanı Hikmet Bey'in Malakların yanındayız. Başkanım bunu anlatır mısın?
Bunun ismi Titan. 2,5 yaşında. Gel oğlum. Gel bak. Gel baba. Gel. Gel. Gel.
Sen adamı sevmezsin.
Yok. Adamdan biraz ürkek.
Başkan bu ne?
Bu aslanın oğlu olur. Gel oğlum. Gel. Şişt. Gel bakayım. Gel. Gel baba. Gel. 4 yaşında bu hayvanımız.
Damızlık.
Damızlık olarak. İdeal bir damızlığı vardır. İdeal yavruları vardır yani. Yavruları da aşağıdadır. Şu anda 54-55 günlük yavruları var.
Onları da çekeriz. Şunları da tanıt başkan.
Adama düşüyor mu İpek abi? Yok öyle çok değil. Efe gel bakayım gel. Gel bak gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel gel. Gel bak gel.
Bu kaç aylık başkan?
Efe ayın 5'inde 8 ayına girdi. Öz George'lardan bu. Bunun anne baba şu anda Osman Aydoğan diye bir kardeşim var. Onda. Gel gel. Gel. Bu ala dişi aşağı yukarı tarih dişilerden bir tanesi diyebilirim.
Büyük alanın
Büyük alanı falan hepsinin dumanlardan falan hepsinin detoflardan, dumanlardan, coşlardan, tangolardan bunda 6-7 tane kan var ya. 10 numara bir hayvan yani. Verdiği yavrular da ortada. Malta dişi falan hep bunun yavrusudur.
bunun yavrusu. Aşağıda var mı başkanım çekeceğimiz?
Kafesin içinde doçka var. Poyraz var.
Doşka'ya onları da çekelim.
Sonra bir de Kayseri Lefsi'nin kızı var.
Ha şu meşhur Efsun'un kızı.
He. Onu da Doçka'ya çektiydim.
Çakır'ı bir kaldırsana, Çakır çekin.
Çakır.
Gel.
Kıymetli Efsun kızı bu mu kıymetli?
Doğru, Efsun'un kızı olur.
Bu kaç yaşında başkan?
Çakır 3 yaşında. Ayın 15'inde tam 3 yaşına girdi.
Bunları tek tek çıkarabilir miyiz? Çıkaramam tek tek. Dışarıya çekiyorum ya.
2,5 yaşında.
Dışarı çıkaramam. Tutacak yok mu?
Çıkardırım. Çıkardırım da biraz o şeyli ya. Çok hareket.
Bir tut da çekelim yani, içeride belli olmaz ki.
Tamam. Sen o şey var. Enikler, aslanın enikleri.
Aslan enikleri mi?
Bu köpek arkayı bozar.
Bunlar da gazlar.
Abi benim çekeceğim köpek belli oldu. Sonra ala köpeği alacağım. Geçen gittiğimiz ala köpek var ya.
Şu değil mi? Ne güzel köpeği diyor.
Hangini diyorsun? O adamların yerine.
İşte orijinal Aksaray Malak. Bu Dumanın ne oluyordu başkan?
Dumanın oğlu olur.
Dumanın oğlu.
Poyraz.
Poyraz.
Toygar'ın annesini çekeceğiz, Malak'la üreteceğiz.
Sen Toygar'ın annesini buna çek.
Bu şeyin de anasıydı değil mi? Tolga'nın kancının.
Tolga'daki kancı, erkeğin hepsinin babası.
Eşref'tekinin.
Eşref'teki.
Öbürlerini çıkarak başkan. Şunu çıkar. Doşkayı çıkarsana.
Aslında ben Doşka'ya çeksem daha iyi biliyor musun? Doşka'nın annesi Malta falan ne oldu?
Malta hamile ya.
Malta'nın bacısı ne oldu?
Malta hamile ya. Onu bir yere koyduk.
Bacısı ne oldu?
Çakar büyük köpek ya. Bak şu enek de videoda çıkmadı da.
Çok da güzel köpek.
Bu yarışmaya gelen köpek değil mi? Kıymetlim bir köpeğe dosya köpek sahip. Yani kanın annesi çok iyi.
O daha iyi olur.
Bunlar orijinal Malaklı olduğunu dile getir.
Evet arkadaşlar, işte bunlar orijinal Malaklı.
Yani herkesin köpeğe Malaklı olmadığını söyle.
Murat konuş, dinliyoruz.
Yani arkadaşlar şimdi köpeğin o tarafını var da anlat oradan. Şimdi Malaklı köpeği
Şöyle Bekir köpeğe geçsene.
şu an para ettiği için artık insanlar devamlı enik sorduğumuz zaman direkt Malaklı eniği var diyorlar. Ama Türkiye'deki bizim örnek Malaklımız bu. Bu sinik, maskesiz olan ağız kısmı böyle olacak. Karabaş olur, boz olur. Malaklı bu. Kafasını yakınlaştır ki. Yani Malaklı insanlar yakından görsün.
Evet arkadaşlar, orijinal Aksaray Malaklı'nın kafa yapısı. Bekir de resim çekinme derdinde.
Kardeş çırağını geliyor.
Malaklı'ya götürdün mü? Toygar'ıma götürdün. Dikkat et. Arsa Toygar'ın mesela.